Merhaba arkadaşlar, Bera Tatlı Dünyası Emine Hanım mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere şakşukalı kırmızı biber dolması yapacağım. Gerekli olan malzemeler patlıcan, biber, patates ve kırmızı kapya bibere ihtiyacımız var. beş kişilik hazırlayacağım arkadaşlar. beş kişilik malzemelerimiz biraz fazla, altı kişilik de tam çıkıyor. Biraz ben fazla fazla dolduracağım içlerini. Ama altı kişilik de yapabilirsiniz bu malzemeyle göre. Üzerlerini, biberlerimin üzerlerini arkadaşlar biraz sıvı yağ fırçayla sürdükten sonra iki yüz dereceli fırında yumuşayana kadar pişireceğim. Eğer elinizde tel ızgaranız varsa yağlamadan biberlerimizi o şekilde de pişirebilirsiniz. Evet, fırınıma göndereyim. Ben sebzelerimi doğramaya başlayayım. Patlıcanlarımızı küçük küp küp doğruyoruz. Patlıcanla ilgili e, arkadaşlar patlıcanlarımızı doğradıktan sonra kesinlikle suya koymamalıyız. E, onu da bir bilgi olarak sizlere aktarayım. Suya koyarsak, tuzlu suya bırakırsak eğer daha fazla yağ çekmiş olur. Daha da lezzeti de e, güzel olmaz. O yüzden patlıcanlarınızın üzerine doğradıktan sonra çok az tuz ekleyin. Bir karıştırın ve yarım saat kadar bekleyin. Acı suyunu zaten kendiliğinden bırakacaktır. Patateslerimizi de doğruyoruz. Yeşil biberlerimizi de doğruyoruz arkadaşlar. Ben renk olsun diye bir yarım da kapri biber doğrayacağım. Kapya biber doğrayacağım. Yazın kapya biberi tüketmeyi seviyorum. Renk olarak da güzel oluyor. Her yemeğe yakışıyor. Hele süslemelerde, salatalarda, bu tür her yerde yakışıyor. O yüzden biraz eklemek istiyorum. Evet, ilk önce kızartma işlemine patatesle başlayalım. Patlıcanlarımızı da bir kenarda beklesinler. Sularını, kendi suyunu çıkaracak zaten. Patatesimizden sonra biberimi kızartmaya başlayacağım. Kızartma yaparken her zaman e, kızartmış olduğunuz malzemeleri koyacağınız kabımızın altına kağıt peçete koyalım ki e, fazla yağımızı çeksin. Yemeklerimiz daha hafif olsun diye. Biberlerimizi arkadaşlar onlar kızarana kadar bu arada biberlerimi kesiyorum. E, iç çekirdekleri çok rahatlıkla çıkıyor. Bir tane kaşığı yardımıyla hemen alıyorum onları.
Tamam.
Zaten çok fazla e, çekirdek olmuyor içerisinde ve onları servis tabağıma aldım.
Kapat.
Biberlerimi kızarttım. Şimdi patlıcanlarıma sıra geldi. Evet, patlıcanlarımızı da kızartalım.
Evet, bütün malzememizi aynı kabın içerisinde biriktirdik. Şimdi kağıdı çıkartacağız. Kağıt peçetemizi alalım altından. Fazla yağını çekti zaten. Sebzelerimizi kızartırken tuz eklemediğim için çok hafif bir tuz ekleyeceğim. Patlıcanımız da biraz var. Biraz daha ekledikten sonra iyice karıştıralım ve dolmamızı doldurmaya başlayacağız arkadaşlar. Havalar çok sıcak, sıcaklarda çok fazla yemek tüketilmiyor. Bu şekilde de kızarttıktan sonra bu şekilde de üzerine sadece yoğurt dökerek yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor, çok hafif oluyor. Hem kızartma olmasına rağmen çok lezzetli ve hafif bir yemek oluyor. Onu da tavsiye ederim sizlere. Evet, dolmamızı doldurabiliriz. Şöyle kenarlarına tutarak. Benim elimdeki malzeme aslında altı biberlik ama beş bibere sığdıracağım onları. Evet, bu şekilde biberlerimi doldurduktan sonra üzerine bir domates sosu yapacağım arkadaşlar. Evet, dolma işlemimiz de bitti sayılır. Evet, doldurma işlemimiz bitti. Maydanoz saplarıyla baş kısımlarını süsledim ve şimdi sosumuza geçelim. Bir yemek kaşığı tereyağımızı tavamıza alalım. Üzerine bir domatesi blenderdan geçirdim arkadaşlar. Büyükçe bir domatesti. Tereyağımızın üzerine ekleyelim. Çok az tuz ve çok az şeker ekleyerek bir tatlı kaşığı kadar da kırmızı biber ekleyerek sosumuzu pişirmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi biraz daha sulu, biraz daha katılaşması lazım. Tekrar pişirelim. Ve bu kıvama gelene kadar sosumuz pişmiştir. Evet, sosumuzdan dolmamızın üzerine serelim güzelce. Bir ara sıcak olarak tavsiye ederim arkadaşlar, yapın. Görsel olarak da çok güzel. Misafir masalarınızda da renk katacağını düşünüyorum. Üzerine çok hafif maydanoz serperek, evet, şakşukalı e, dolma biberimiz, kapya biber, dolma biberimiz hazırdır. Yapacak olan arkadaşlarım kolay gelsin size, hoşça kalın.